Oğlum mola almadınız mı?
Oğlum oy Serhat bir şut attı, öldürdü adamı.
<laughs> Tam telefon hazır.
Ne koydum be.
Short var ya.
Short var short.
Ölme B kuruyorum.
Short. Bir tane daha var.
Biri short yakın tutsun.
Short geldi short.
Geldim.
Ha oldu işte.
Biri
Ya.
Long bende, long bende.
Ananı sikeyim. Kapının orada.
Info?
Kapının orada.
Seni görmedim bile.
Lower var bir tane.
Benim oğlum lower.
Bomba bende.
What?
Long var bir tane.
Bekle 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 bekle.
Oo oo. Infolara sokayım.
Double yok.
Salak bana sıkma. Salak ya. Senin ben
Oy.
Serhat Bey gidiyor oğlum.
Uuu havadayken vurdum.
Ha look look at this.
Burada burada yakın. Sol.
Bekle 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 bekle. <laughs>
Bir saniye.
Arkası geldi. Ananın ama. Mid kapı sağ aşağı.
Bıçaklayacağım.
Double door.
Oğlum oraya bak işte ya.
Ya. Nerede lan?
Hiç kara bakan yok.
2 mid. 2 mid.
Bombayı kur.
Orospu çocuğu.
7 7 o lovo. <laughs> Oğlum bacağının arasından amına koyayım.
Xbox, Xbox. Last Xbox.
Önemli değil. Ben üstündekini vurdum.
Ya ananı sikeyim, duvara mı çarptı cidden?
Ya short diyorum amına koyayım, nerede duruyorsunuz hala ya? Adam içine girdim ben amına koyayım.
Oğlum tamam da güven de short short.
Ne? Karbon attım amına koyayım.
Serhat. Serhat. Oy.
Geliyor.
Yavaş lan yavaş. Silah silah.
Nice oğlum.
Ne?
Ondan
Önündeki adamı da vursana amına koyayım. Yalansın ha bu arada.
Ben sıkıyorum. <laughs> Oo. Kar lan kar. Хорошо, блядь, oh my god. Oh my god. What the fuck, man. Close egg, close egg.
Сразу 3 килла сделал.
Başkası ya kardeşim. Short. Şu an mı? La konuşturacağım ben.
One more long.
Ya yemin ederim amına koyayım, ben arkadan şu gerizekalılar koşup geliyor ya. Onlar başka adam geldi sandım amına koyayım, elim kaydı ya.
Ben ne?
Lan!
Öl amına koyayım.
Oy susturdu, susturdu.
Bir flash attım var ya arkana amına koyayım, alay kör oldu.
Don't pick, don't pick.
Один у меня.
Gelin sen anla.
Verin lan.
<laughs>
Hadi bir tane.
Short, hepsi short, hepsi short.
Kanka piklersen kaçırmaz tabii amına koyayım. Eğim koymuş iki kişi şöyle pikliyorsun sen oraya.
Oy.
Evet. Bu el alamadın hadi. Bu el alamadın.
One more short. Aa geçti
Ya bak bak
Şanslı bu el.
geçti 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 geçti.
bak bak, karda karda.
Geçti.
Bakıyorum. Bu eli alamadın kanka hadi.
Adam.
Hadi Allah'ım. Ne dersem tersi oluyor ya Rabbim, nasıl bir şanstır amına koyayım. Allah'ım altın artacak artacak. Ananı sikeyim.
Eee.
Uf uf uf.
Lower lower.
<laughs>
<laughs>
Tunnel.
Ты, блядь, забудь, как с папой так разговаривать.
Пиздец, слушай, рот закрой свой нахуй, животное.
Ты чё, блядь? Ты давай не туда
Че будешь так разговаривать, блядь?
Я говорю,
Yandı biraz. T-base geliyor, T-base geliyor. Bir tane daha short var.
Oğlum kaç kere vuracağım daha? Gitti artık lan. <laughs>
Low.
Oğlum.
Harikasın Hilkon.
Go back to
Lower, lower.
Şey açıldı la.
Guys, guys. Lower.
Konsol açıldı amına koyayım.
Lower.
Var hala var. Kanka. Ya Lover geldi beni sikti ama biraz erken söyleseydi.
Yat.
Or düştü.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bu ayıptır oğlum, bize yapma bari.
Gerildim lan, açmam hayatta.
Al al al, al, al.
Yat.
At lan yavşak. Bana diyor amına kodum kendi açmış.
Yat.
Çaldı.
Siktir amına kodum.
Öylesine sıktım.
Bekle bekle bekle, bıçak atacağım. <laughs>
Nice.
O smoke kim attı lan?
Ben attım da.
Oha.
SSG mid. Hakem var. Bir de short. Helal.
Mid var mı? Xbox var.
Çok güzel. Girdik B'ye. Girdik B'ye.
Bombayı alıp geliyorum.
Ananı sikeyim. Amına koyayım Hilkon iki kilimi de Hilkon çaldı.
Ninja var.
Ya.
Elim buz gibi ya. Bak. <laughs> Ah!
Lord. Sol sol mid var.
Serhat mid sol.
Ne var?
Yürü B'ye gidelim, yürü B'ye gidelim.
Lan sol.
<laughs>
Helal oğlum, B boş. B boş koş, yeşil kim? Beynini sikeyim.
Sikerim seni ha.
<laughs>
Oh yeah, midi söylüyor. Ataberk'i atsaydın ya.
Ya evet.
Tamam kanka. Oğlum 10 saniye kalmış.
Göremedim lan. B'de lan. Window'da, Window'da vurun. Helal oğlum be.
Oy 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 oy.
Sen nesin be? Adam görüyor gelmiyor.
Nereye?
Adama diyor. Orospu çocuğu bak nasıl biliyor piç.
City var, City var, City var.
Helal oğlum. Lavara dikkat et. Lavara dikkat et. Değil mi? Ay.
Bekle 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 bıçak attım.
Çiz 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 çiz.
<laughs> Var mı?
Var.
Bak.
Aynen kanka.
İyi de var mı? Beni alacak. Ne alırsın orospu çocuğu?
Oh. <laughs>
Direkt bana bak piçin evladı.